Altay mı? Ne onun derecesi ne? Evet.
Çok hafif dişler. Evet.
Şeyler var.
Evet. Fazla gönderebiliriz.
Bakabilirsiniz, yararlanmak isterseniz.
Çevirebilirsiniz normalde ama.
2011 yılında Ecocotton'la yollarımız kesişti. Daha 2011'de geldiğimde Ecocotton doğmak üzere olan bir bebekti diyebilirim. Çünkü biz ilk fuarımızı 2022 yılında Evteks Fuarı'na katılmıştık. Tabii 2011'de neydik? Şimdi birazcık daha ivmemiz arttı. Satış olsun, koleksiyon bazında olsun, bayağı bir tırmanışa geçtik.
Evet.
Ecocotton organik ilk tekstil ev markası. Organiğin, Ecocotton'un kendine göre olmazsa olmazları var. Bunlardan birisi organik olması, doğal elyafların kullanılması, %100 organik ürünlerin olması, keten, kenevir, daha çok sürdürülebilir ve organik olmasına özen gösteriyoruz. Ecocotton ürünü deyince daha çok natural materyaller kullanılıyor. Bunları ahşaptan tutun da doğal lifler, keten, kenevir, daha natural, kendine dönüşebilen, sürdürülebilen ürünler kullanmayı tercih ediyoruz. Şu an projelerimizin içinde yer alan sıfır atık projemiz var. Bunu da yavaş yavaş 2022 Evteks Fuarı'nda çalışmalarımızı görecekler. Pandemi sürecinde de daha böyle sarıp sarmalayan, kendini daha güvende hissedilecek dokuya sahip ürünler tercih edilmeye başlandı. Evde daha sıcak tonlar, işte deri ve deri tonları, Hint sarısı, toprak ve toprak tonajları, tarçın tonajları, tabalar, bunlar daha çok hakim olduğunu görüyoruz. Bu da kişinin evde kendini daha güvende, daha sıcak hissetmesi için. Zaten koleksiyonda da, kendi koleksiyonumuzda da 2022'de özellikle tamamen bu tonlardan oluşmakta. Ev tekstili ayrıca tekstil ürünü olarak da daha rahat, daha salaş, daha kullanılabilir. Sadece tasarımın güzel olması değil, bunun daha fonksiyonel, her açıdan kullanılabilir olmasına özen göstererek yapılması gerekiyor.
Şimdi şeyle ilgili, demirleriyle ilgili bir yetkimiz var bizim. Onunla ilgili. Şöyle işte
Şöyle şuraya şu sol olacak. Burada bir kare alacağım. Mesela şu tabloyu çeviririz.
Bak yapıyorum. Ha, iyi olmuş bak. Aferin. İyi iyi.
Bir şey yapabiliriz. Hani göze daha hoş gelebilecek.
Yani ne?
Daha hiçbir yönünden
Evet doğru. Sen haklısın oğlum. Ne alsam? Aa, olmaz. Saygısızlık. Saygısızlık.
Yapıda çıktığında.
Şeyde el işlerinde şuradaki şeyler.
Onu yerine koyabiliriz.